Evet, sınırları aşan bir baba özlemiyle yine bir konuğumuz daha aramızda. İmam Muzaffer Ayup babasını bulmak için Etiyopya'dan geldi. 5500 kilometre aşıp stüdyomuza ulaştı eşi ve arkadaşıyla beraber. İman en son 6 yaşındayken babasıyla telefonla görüşmüş ve bir daha da kendisinden haber alamamış. Muzaffer Uzun, aradığımız Muzaffer Uzun 90'lı yıllarda Suudi Arabistan'da Eddamman şehrinde restoran işletiyor. Muzaffer Uzun o dönem Türkiye'de bıraktığı Cemil, Funda, Sultan ve Rujbin olarak İman'ın bildiği 4 çocuğu, yani İman'ın 4 tane ablası abisi olduğu biliniyor. İman da stüdyomuzda elinde babasına ait bir fotoğraf ve Suudi Arabistan'dan ikamet belgesi ve evlilik cüzdanıyla geldi. Şöyle olmuş, şimdi İman Muzaffer Ayup, 28 yaşında bu arada da söyleyeyim. Annesi Etiyopyalı Zeynep Muhammed 1992 yılında Suudi Arabistan'a bu Eddahman şehrindeki Muzaffer Uzun'la tanışıyor. O dönemde Muzaffer Bey dediğim gibi restoran işletiyor. İkisinin de ikinci evliliği. Zeynep Hanım'ın ilk evliliğinden 6, Muzaffer Bey'in de bilinen 4 çocuğu varmış o dönem. Sonra Suudi Arabistan'da onlar evleniyorlar. Zeynep Hanım kızı İman'a hamile kalıyor. Bebeğini dünyaya getirmek için annesi ülkesi Etiyopya'ya dönüyor. İman 1996 yılında Etiyopya'da dünyaya geliyor. Anne de kendi annesine, yani anneannesine emanet ediyor bebeği ve Suudi Arabistan'a Muzaffer Bey'in yanına geri dönüyor. 6 yaşına kadar, yani İman 6 yaşına gelene kadar anne baba birlikteler. Sonra onların yolları ayrılıyor. Bildiği kadarıyla İman baba Türkiye'ye geri dönüyor. İman da annesiyle ve anneannesiyle beraber Etiyopya'da yaşamaya devam ediyor. Peki sonra yıllar sonra ne oldu da geldi? İşte bunları kendisine soracağım. İsterseniz önce derli toplu bir konusunu anlatsın. Bu arada aslında işin özü şu anda ekranda fotoğrafını gördüğünüz yıllar öncesine ait. Yani nereden baksanız 25-22 yıl öncesine ait bir fotoğrafı olan Muzaffer Uzun'u arıyoruz efendim bugün. Bir izleyelim mi İman neler anlatmış?
Sınırları aşan baba özlemi.
Baba seni arıyorum.
Türkiye, Suudi Arabistan ve Etiyopya arasında bir yaşam öyküsü.
Sana kavuşmak istiyorum.
Ülke ülke aradı, Müge Anlı'nın kapısını çaldı.
Seni bekliyorum.
İman Muzaffer Ayub hiç görmediği babasını arıyor. 5500 kilometre aşıp kucağında çocuğu, karnında bebeği ve yanında kocasıyla Etiyopya'dan geldi İman Muzaffer Ayub.
ስሜ ኢማን ሙዘፈር ይባላል። ከኢትዮጵያ
Benim adım İman Muzaffer. Etiyopya'dan buraya Türk asıllı babamı aramak için geldim.
ሲሆን አብሮ
Bundan 32 sene öncesine dayanıyordu onun hayat hikayesi. Türk babası ve Etiyopyalı annesi Suudi Arabistan'da tanışıp evlenmişlerdi.
እናትና አባቴ
Annem ve babam Suudi Arabistan'da Dammam diye bir şehir var. Orada tanışmışlar.
እናቴ መሐመድ ሲባል የተገናኙትም የምትሰራውም
Annemin adı Zeynep Muhammed. Annem orada bir evde yardımcı olarak çalışıyormuş. Babamsa bir restoran işletiyormuş.
የቤት ሰራተኛ፣ አባቴ ደግሞ እዛው ይሰራ ነበር ሬስቶራንት ውስጥ።
İş sebebiyle tanışıp 1992 yılında evlenmişler.
Bu evliliğin 4. senesinde 1996 yılında açtı dünyaya gözlerini İman Muzaffer Ayup.
እናትና አባቴ በ19
Annemin ilk eşinden 5 çocuğu var. Babamın da 4 çocuğu varmış. Annem ve babam evlendiklerinde annemin ilk evliliğinden olan ablam hayat yanlarındaymış. Babam ona babalık yapmış. Annem ve babamın evliliğinden bir tek ben dünyaya gelmişim. Ben tek çocuğum.
አባቴ
Babamın annemden önceki evliliğinden olan 4 çocuğu var. Bir erkek, 3 kız. İsimleri Cemil, Funda, Sultan ve Rujbin.
የተወለድኩት ትግራይ
Annem beni 7 Nisan 1996 tarihinde Etiyopya'da dünyaya getirmiş. Ben doğduktan sonra annem Suudi Arabistan'a geri dönmüş ve orada babamla birlikte yaşamaya devam etmiş. Ama ben Etiyopya'da annemin ailesiyle birlikte kalmışım. Babamı hiç görmedim.
Hiç göremediği babasının sesini 6 yaşına kadar telefondan duyabildi sadece.
Ben Etiyopya'da yaşarken babamla 6 yaşıma kadar telefonla konuştuk. Bir süre sonra iletişimimiz koptu. 6 yaşımdan sonra bir daha hiç konuşamadık. Ben 7 yaşındayken de annem ve babam ayrılmış. Bunun üzerine annem Etiyopya'ya benim yanıma kesin dönüş yapmış. Babam Suudi Arabistan'da olduğu için adres bulamadık. Bu yüzden de babamla hiç iletişim kuramadık.
Aradan yıllar geçti, kendi yuvasını kurdu, anne oldu İman Muzaffer Ayup. İz peşine düşen genç kadının ilk durağı anne babasının tanıştığı ülke oldu.
Geçen sene babamı aramak için Suudi Arabistan'a gittim ama bana babamın 6-7 sene önce Türkiye'ye döndüğünü söylediler. Babamın nasıl biri olduğunu çok merak ediyorum. Kaç kardeşim olacak, onları bilmek, tanımak istiyorum.
Babası Muzaffer Uzun'un ülkesine döndüğünü öğrenen İman Muzaffer Ayup'un bir sonraki durağı Türkiye oldu.
ከኢትዮጵያ
Ben Etiyopya'dan Türkiye'ye kadar babam için geldim. Babamı bulursam, Türk kültürünü tanıyabilirsem çok mutlu olurum.
status ባይ ደስ ይለኛል።
Türkiye'ye geldikten sonra herkes bana Müge Anlı'ya gitmem gerektiğini söyledi. Ben de buraya geldim.
ወደ ሙጌ አንል channel recommend ስላደረጉኝ ወደዚህ መጥቻለሁ። የአባቴ የተወሰኑ
Babamdan kalan bazı fotoğraflar var. Bu annem Zeynep, bu da babam Muzaffer Ayup.
ሰውዬ ደግሞ ሙዘፈር አዩብ ይባላል። ከላይ የምታዩት
Şu gördüğünüz fotoğrafı ben çocukken babam bana yaptırıp hediye olarak yolladı. Çocukluk halimi bildiği için beni hatırlayacağını düşünüyorum. Ben evliyim, bir tane çocuğum var. Etiyopya'dan Türkiye'ye ailemle birlikte geldim. Babama torununu göstermek, onları da kavuşturmak istiyorum.
Kendi çabalarıyla bir sonuç elde edemeyince İman Muzaffer Ayup avukatından bir ricada bulundu. O da Müge Anlı'ya gelmek oldu.
Elimizdeki belgelerdeki verilerle yeterli sonuçları elde edemedik. Kendisi Müge Anlı adında bir program olduğunu, arkadaşlarına bahsettiğini, o programa başvurup başvuramayacağını sordu. İlk önce onlardan bana bu teklif geldiğinde ben de şaşırdım. Ama Müge Anlı programı sayesinde Müvekkilin babasının bulunmasının daha kolay olacağını, daha kısa sürede, kısa vadede bulabileceğimizi ben de onlara ilettim. Sonrasında da kendimizi burada bulduk.
İman Muzaffer Ayup'un babasını bulması için en büyük destekçisi ise hayat arkadaşıydı.
Etiyopya'dan buraya eşimin babasını bulmak için geldik. Hep babasına kavuşmak istiyordu. Kavuşacaklarına eminim. Ben hep onun yanındayım. Türkiye'ye geldiğimizden beri Müge Anlı'nın adını çok duyuyoruz. Hep o bulur, eminiz diyorlar. O yüzden geldik ve eşimin babasını bulacağına eminiz.
Genç kadının şimdi tek bir isteği var. Babasını bulmak ve hiç tanıyamadığı kardeşlerine kavuşmak.
Baba seni arıyorum. Sana kavuşmak istiyorum. Seni bekliyorum.
Şimdi bir beyefendi telefon attığımızda. Beyefendi günaydın.
Günaydın Müge Hanım.
Hoş geldiniz yayınımıza. Buyurun.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Şimdi İman'ın babasını evet tanıyoruz. Ama dediğim gibi 2-3 sene önce rahmetli oldu kendisi bildiğim kadarıyla.
Ay.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Ama geniş bir sülalesi olduğunu söyleyebilirim.
Pardon. Ay çok üzgünüm İman. Hiç bu aklımıza gelmemişti tabii. Ah çok üzüldüm. Ne zaman vefat etti?
Bildiğim kadarıyla 2-3 sene oluyor, evet.
2-3 yıl önce.
Evet.
İmancığım ama bak başın sağ olsun ama çok geniş bir ailen olduğunu söylüyor beyefendi. Peki sen de bir şeyler söylesene de ki bak ailen çok büyükmüş de. Ay işte böyle bir şey beklemiyorduk tabii. Ama ailenin diğer parçalarını bulacağız İmancığım. Tigi sen ona söyle bir şeyler. Bak de ki diğer aile fertlerini buluruz şimdi de.
Amcası olabilir, halası olabilir.
Kardeşlerin olur. Ha, ben de bilmiyordum.
Can I see his grave please?
Mezarlığını görebilir miyim?
Ay canım benim ya. Tabii ki onu da buluruz. Şimdi İmancığım, Etiyopya'da nasıl bilmiyorum ama bizde amcaya baba yarısı derler.
Ve dün biliyorsun yayınımıza da bağlanmıştı. Amcan Hilmi Uzun demişti ki bizim yeğenimizse bizim kızımızdır. Biz onu bağrımıza basarız. Bugün de İzmir'den kalktı, seni kucaklamak için stüdyomuza geldi. Seni şöyle alayım. Şimdi o kapıdan amcan gelecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Buyurun. Peki İman, buraya seni kucaklamaya gelen bir de kuzenin var. Halanın oğlu.
Evet.
Erdal Mede. Kuzen.
አዎ።
Kuzenin var. Gel bir de seni onunla tanıştırayım. <laughs> Hoş geldiniz.
Ay.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş geldiniz vallahi.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Sizi gördük daha iyi olduk. Buyurun.
Sağ olun.
Ya gerçekten çok güzel yürek. Gelin İman'ın yanına oturun buyurun. Vallahi ne güzel insanlarsınız ya.
He? Ha, Rahmi Bey merhaba, pardon.
Sağ ol canım.
<laughs>
Sağ ol.
Merhaba.
Damadın da elini sıkın. O da bir merhaba edin.
Bak oğlum şurada bir tane damat var.
Oh, damadı unuttuk, damadı. <laughs> Damadı unuttuk.
<laughs> Rami Bey hemen damadın neresi gelin.
Evet.
Hemşeriyiz biz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet hemşeriyiz, hoş bulduk.
İman, biz seni tanıdığımızda çok mutlu olduk. Yani seni çok mutlu uğurlayamadığımı biliyorum. Çok isterdim bugün keşke amcanın yanında baban da otursaydı. Eğer baban hayatta olsaydı tabii biraz daha da farklı olabilirdi çocuklarla da durum ama ne yapalım, kısmet böyleymiş.
Buna da şükür. Yani bu kadar evet, bir araya amcasıyla, yeğeniyle yan yana oturmayı sağlamak dahi hem bu program için çok önemli bir netice, hem kendileri için de çok güzel bir netice tahmin ediyorum.
Bu arada İman sana söyleyeyim, bağlanmak isteyen siz oturun, bağlanma bir aile fotoğrafı çekelim.
Evet.
Bağlanmak isteyen diğer aile fertleri de var. Buyurun siz. Buyurun buyurun biz de arkanıza geçelim. Yani tıpkı Hilmi Bey ve Erdal Bey gibi mesela amcanın oğlu bağlanmak istiyor, bizim kızımızdır diyor. Yani senin geniş bir ailen var aslında. Biraz sadece İman onları da anlamak lazım. Biz kadın olarak babanın, eşinin durumunu anlayabiliriz. Tabii kız çocukları şu anda annelerinin üzüntüsüne Bir şekilde saygı göstermek durumunda kalıyorlar. Biraz zamana ihtiyacımız var. Belki seni daha sonra Türkiye'de biz misafir ederiz. Belki onlar Etiyopya'ya senin yanına gelirler. Seni çok mutlu gönderemedim ama yine de gerçekleri öğrenmiş oldum.
Benim kapım her zaman açık. Her zaman, her zaman, her zaman. Benim şahsen kapım her zaman açık.
Benim kapım her zaman açık diyor.
Her zaman.
Ya böyle buyurun oturun, biz de arkaya geçelim, bir aile fotoğrafı çektirelim hadi. Efendim fotoğraftan sonra iki kız kardeş var. Babalarını aramak için stüdyomuza geldiler. Babalarını zorla yani akli dengesi çok yerinde olmadığı için zorla evlendirildiğini ve yeni eş tarafından da kendilerini gösterilmeyerek zorla tutulduğunu iddia ediyorlar. İşte biz de biliyoruz, biri babasını arıyor, ötekisi başka bir şey.
Evet, evet. Hayat böyle maalesef.
Hayat gerçekten böyle.
Acı taraflarıyla tatlı taraflarıyla böyle karma karışık.
Evet.
Evet.
Hadi Etiyopya'ya uzanan bir fotoğrafımızı çektirelim. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın. Ay.